elli bir insan öldü, elli bir insan. Çoluk çocuk. elli bir tane insan öldü oğlum. elli bir tane çocuk öldü, elli bir tane. Benim paraya ihtiyacım var lan.
Aşağılık insan! Aşağılık insan! Aşağılık! Aşağılık insan! Aşağılık köpek! Köpek! Satılmaz!
Satılmaz senin kilon kaç kuruş?
Sen çek. Osman.
Biz ailelerimizi kaybetmedik. Biz insanlığımızı da kaybettik orada. Mutluluğumuzu gömdük toprağa. Her şeyimizi gömdük. Adalet arıyoruz. Bağıra çağıra adalet arıyoruz. Kanıtlarımız ortada bizim. Bilirkişi raporunda her şey kanıtlı bir şekilde ortadayken hala ve hala yurt dışı kaçakları, tutuklanmaların ertelenmeleri hala söz konusu. Bizim sesimizi duyan var mı? Biz adalet arıyoruz. Bizim sesimize ses olun. Bizim yaşadıklarımız başınıza gelmesin istiyorsanız, bu örnek bir mahkeme olsun istiyorsanız lütfen bize destek olun. Bizim sesimize ses olun. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Adaletine güveniyoruz artık Türkiye'nin demek istiyoruz biz. Bizim sesimize ses olun. Sesimizi duyan var mı?
Sesimizi duyan var mı? Sesimizi duyan var mı? Sesimizi duyan var mı?
Üç gün
Bizim binamız depremden yıkılmadı. İhmallerden, kolon kesmeden yıkıldı. Depremden olsaydı Nizip'te bütün binaların yıkılması gerekiyordu.
Evet.
Bizim binamız depremden yıkılmadı.
Bir fotoğrafa baktığınızda mutlu olursunuz değil mi? Biz o fotoğraflara bakamıyoruz. Çünkü ben baktığımda o fotoğrafta tek yaşayan benim. Kardeşlerimi gömdüm, annemi, babamı, hepsini gömdüm. Bir fotoğrafa bile bakamıyorum ben. Çünkü o fotoğrafta yaşayan yok. Hepsi öldü. Ama ihmalden, ihmalden, Depremden değil, ihmalden. Lütfen.
Belli.
Bakın.
Ersan Şen de onları savunuyormuş. Neymiş efendim? Ee, teminatla gelsinmiş.
Güvence istiyor. Ersan Şen güvence
Kabul etmiyoruz.
Eğer, eğer siz Türkiye Cumhuriyeti'nden güvence istiyorsanız, Türkiye Cumhuriyeti'nin ne anayasasına ne de adaletine güvenmiyorsunuz demektir.
istiyor.
Güvenmediğiniz bir mahkemede neyi savunuyorsunuz o zaman?
Hakimler istifa! Hakimler istifa! Hakimler istifa! Hakimler istifa!
Araba da gitse geri çıkamaz. Her gibi var.